Pazar yeri pek şenlikli görünüyor. Bir dolanalım bakalım ha.
Hünkârım önce ben bir kolaçan etseydim.
Ne lüzumu var Musa? Şunun şurasında alelade kayıkçılarız.
Estağfurullah hünkârım.
Simitlerim var. Simit. E, simit ister misiniz? E, simit vereyim. Halkalarım da var, peynirim de var.
Ver bakalım üç tane.
Taze peynirlerim var. Anam yeni yaptı, vereyim mi?
Ver bakalım, peynir de ver.
E, ben bunu alamam.
Nedenmiş o?
E, bu çok para.
Çok olunca ne oluyor?
Annem bunu görürse bana kızar. Çaldım falan zanneder.
Ananı hünkâr verdi dersin. Hı?
A- ama yine olmaz.
Niye olmazmış?
Anam der, hünkâr verse verse bir altın mı verir? Bir keseden aşağı altın vermez der.
Bak sen.
Hünkârım.
Şşş. Tedbirliyiz. Bizi ifşa etme, olur mu?
Haşa hünkârım.
Hadi bereketli olsun.
Allah sizden razı olsun.
Hoş geldiniz ağalar. Buyurun. Hoş bulduk. Bize üç tane sade kahve. Derhal.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Artık bu kahvehane bizim himayemizdedir. Kimseden zarar gelmesine izin verilmeyecektir.
Ee kahveci, bunun da bir bedeli var elbet. Hasılatın yarısı bizim. Sökül akçeleri.
Yapmayın, etmeyin ağalar. Üç beş akçe birikti sabah beri. Onu da almayın ne olur.
Sen bize karşı mı gelirsin? He?
Ağalar, başlarınız boyunlarınıza ağır gelir herhalde, ha?
Sen ne dersin bre divane?
Yeniçeriye efelenmek kürek çekmeye benzemez. Üzerine vazife olmayan işe karışma.
Esasen siz vazifenizi unutmuşa benzersiniz. Yeniçeri ne zamandan beri kafire kılıç sallamayı bırakmış da Müslümana haraç keser olmuş ha?
Tasası sana mı düştü? Yürü git buradan. Elimi kana bulama benim.
Bre gafil, sende o kılıcı çekecek yürek var mı? Bunlara kılıç çekmeye değmez.
Ee, benden günah gitti artık. Ha.
Bu eşkıyalar bulunup konuşturulsun. Bakalım kime uzanıyor bu iş.
Musa, ben mi yanlış görürüm yoksa kayıkçı yerinde mi yok?
Hakikaten yok. Tövbeler olsun.
Gidin neredeyse bulup getirin şu münasebetsizi.
Emredersiniz hünkârım.
Ah, haydi kayıkçı. Acelem var. Karşıya geçmem lazım.
Bana mı dedin?
Sana diyorum tabii. Başka kayıkçı var mı burada?
Ben kayıkçı değilim.
Öyle mi? Nesin o zaman?
Padişahım.
<laughs> Ben de Çarıçı Katerina şeref oldum. Lakin haydi acelem var. Çok acelem var. Karşıya geçmem lazım.
İşte orada. Kayıkçı bizden kaçabileceğini mi sandın?
Arkama geçin.
Ne?
Arkama geç. Size bu odun yeter. Pis kanlarınız mübarek toprağı kirletmesin.
Dikkat et arkanda! Daha da fazlası geliyor. Haydi ne olur gidelim. Şükür kurtulduk.
Korkmadın ya çok.
Ne yalan söyleyeyim biraz korktum kayıkçı. Yaralanmışsın kayıkçı.
Mühim değil, ufak bir sıyrık.
Yine de sarmak icap eder.
Lüzumu yok.
Olmaz öyle şey.
Вот. Ne ister bu adamlar senden?
İşlerine çomak soktum tabii. Keyifleri kaçtı.
Şu hünkâr ve yeniçerileri ahaliye kan kustururlar.
Günahını alma. Belki de hünkârın dahli yoktur.
Dahli yokmuş. Onun neferleri değil mi?
O mevzu o kadar basit değil. Asırlardır içten içe çürümüş bir ocağı hünkârın bir anda değiştirmesi kolay mı sanırsın?
Sen padişahı müdafaa ediyorsun bakıyorum. Sahi, onu gördün mü hiç? <laughs> Aman, bendeki dile girdi işte. Nerede geleceksin? Padişah dediğin sarayda oturur. Ne işi var bizim aramızda?
Peki sence nasıl biridir?
Hmm. Haremde gününü gün eden, şişman, yaşlı, asabi bir adamdır herhalde. <laughs>
İşitirse kızmasın bu söylediklerini.
Aman nereden işitecek?
Belli mi olur? Yerin kulağı vardır.
Lakin denizdeyiz.
Sen de haklısın.
Yetiş ya Hızır, dardayız.
Hadi kayıkçı, asıl biraz küreklere. Ben ne yapayım? Hünkâr uçuyor adeta. Kellen gidecek, kellen. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bu kitaplar niçin?
Bunlar mı? Lisan kitapları. Babam Rus sefarethanesinde katip. Ben de orada çocuklara Frenkçe talim ederim.
Muallimesin yani.
Evet.
Olacak şey değil.
Nedenmiş o?
Hatun kısmının iş yaptığı nerede görülmüş? Hele ki muallimelik gibi zor bir vazife.
O niye? Hatunların aklı ermez mi?
Erer ermesine. Lakin narin yaratılışlısınız. Çoğunlukla da hissi davranırsınız. Elbette hatunlar da okumalı, öğrenmeli. Ama hatun kısmının asli vazifesi hanesini çekip çevirmek ve evlatlarıyla alakadar olmaktır.
Hı hı. Burada öyle olabilir. Lakin Garp'ta hiç de öyle değil. Hatunlar evlatlarına da bakarlar, vazifelerini de görürler.
Ondan sebep böyle bitkin ve solgun görünüyorlar demek ki. Merak etme, lafım sana değil. Zaten öyle pek ev işi yapar gibi bir halinde yok.
Ne münasebet. Ben ikisini de layıkıyla yaparım.
Bakıyorum da kendine itimadın tam.
İtimadım bilgimden. Zira İngiliz bir filozofun da dediği gibi bilgi güçtür. Karşısında kimse duramaz.
Bir defa o lakırdının aslını Firdevsi asırlar evvel alim olan zat güçlüdür diyerek söylemiştir. Ama benim kanaatimce bilgi tek başına kafi değil. Bilgi nefsini bilmekten gelir. Onu da Yunus Emre pekala söylemiş. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmez isen o nice okumaktır.
Sen ne menen bir kayıkçısın. Nereden biliyorsun bunca şeyi?
Padişahım dedim ama itimat buyurmadınız ki.
<laughs> Aman aynı lakırdı. Pek gülünç.
Deminden beri padişah hakkında atıp tutarsın. Karşında olsa da böyle konuşabilir miydin?
Elbette.
Peki, farz edelim ki karşında. Ne söylerdin ona?
Evvela o haremi kapatmasını söylerdim.
Sebep?
Bir adam ve bir sürü hatun. Öyle aşk olur mu? Sen söyle. Ha?
Mevzu bahis aşk değil ki. Hanedanın devamı. Hem asırlar önce konmuş kaideler bunlar.
Hmm, iyi ya. Besbelli değişmesinin vakti gelmiş.
Koskoca cihan padişahı karşında olacak. Sen onunla sadece aşk meşk mi konuşacaksın?
Ona müspet ilimlerin öğretildiği mektepler açmasını söylerdin. Sonra kız çocukları için mektepler açılmalı. Hep derim, hatunlar istikbalin erkeklerini yetiştirir.
Bitti mi?
Biter mi? Daha o kadar çok şey var ki söylenecek.
Senin acelen yok muydu?
Vardı. Neden?
E gördüğün gibi vardı.
Ah! <laughs> Sahiden varmışız.
Sana yardım edeyim.
Bizim yok, ben inerim. Uy. Sağ ol kayıkçı.
İyisiniz ya hünkârım.
İyiyim Zahir. Telaş hacet yok.
Havadisleri işittin mi?
İşittim. Hüsrev Paşa yerini iyice tahkim etti. Bu iş bizim için iyi olmayacak.
Destur! Sultan Mahmud Han Hazretleri!
Hünkârım, Mora'dan havadisler var.
Hayrolsun vezirim.
Kaptanı Derya Koca Hüsrev Mehmet Paşa ve Kavalalızade İbrahim Paşa Mora'da Yunan isyanını bertaraf edip Navarin limanını zapt etmişler.
Beklediğim gibi tez zamanda muvaffak oldular. Görüyorsunuz paşalar, Yeniçeri'nin dört senedir bertaraf edemediği Mora isyanını Kavalalı'nın Frenk usulüyle talim görmüş, teşkilatlanmış ordusu iki ayda bertaraf etti. Sen ne dersin bu hususta Halet Efendi?
Hünkârım, vaziyet ortadadır. Devletimizin bekası için Yeniçeri Ocağı'nın asrın usullerine göre talim görmesi icap eder.
Dinimizce caiz midir Şeyhülislam Efendi?
Caizdir padişahım. Lakin...
Sen ne dersin peki Fettah?
Hünkârım, kafir usulü talimler Yeniçeri'yi rahatsız eder.
Kafir usulü mü?
Hünkârım, ocak kadim ananelerine bağlıdır. Desteye kurşun atar, keçeye kılıç çalarlar. Onların talimden anladığı budur. Frank usulü talimler onları huzursuz eder.
Yeniçeri girdiği harplerde mağlup olmaktan ve dahi eşkıya gibi ahali haraca kesmekten huzursuz olmaz da asri kaidelere göre talim yapmak mı huzursuz eder Fettah'a?
Haşa hünkârım. Yeniçerinin zat-ı halinize bağlılıkları herkesçe malumdur. Eşkıyalığa haraç kesmeye gelince onlar ahalinin dedikodusudur.
Fettah! Sen ne menen bir Yeniçeri ağasısın? Kör müsün, sağır mısın? Bizim gözümüzle gördüğümüze, bizzat şahit olduğumuza sen tevatür dersin. Mahiyetindeki Yeniçeriler ahalinin boğazındaki lokmayı çalar, sen bize sadakatten bahsedersin. Bizim hırsızın, uğursuzun sadakatine ihtiyacımız olduğunu zannedersen fena halde yanılırsın Fettah.
Paşalar, bu devran böyle gitmez.
Hünkârım, biz sizin saltanatınızın istikbalini düşündüğümüz için endişe ederiz. Maazallah Yeniçeri kazan kaldırırsa...
Yeniçeri kazan kaldırırsa ha? Devleti Âli Osmaniye'yi ben mi idare ederim? Yoksa bizi her fırsatta isyanla tehdit eden Yeniçeri kullarım mı?
Estağfurullah hünkârım.
Paşalar, efendiler, aklınızı başınıza devşirin. Devir o gavur icadı, bu Frenk usulü diye yeniliğe ayak direme devri değildir. Devletin bekası için her ne tedbir gerekirse alınır. Ve kullarım ona biat ederler. Bu böyle biline. İşittiğim sesler dershaneden mi gelir Zahir?
Zannımca öyledir hünkârım.
Abdülhamit gel dedim sana. Abdülhamit ver şunu. Abdülhamit. Ya Abdülhamit kime?
Hünkârım.
Babacığım.
Yakup Ağa. Yakup Ağa.
Yamark, Tomarks, İlbanş. Hünkârım.
Bugünlük bu kadar kafi Yakup Ağa. Evlatlarımla hasbihal etmek isterim.
Emredersiniz hünkârım.
Hoppa. Ee, anlatın bakalım. Hep böyle mi geçiyor dersler?
Hemen hemen. Kimi zaman bir cümleye başlıyor, lakin ortasına gelince hepten unutuyor.
Bazen de uyuklarken koltuğunda hop diye böyle geri düşüyor.
Bakıyorum siz de pek memnunsunuz bu durumdan. Kimse bana bir şey söylemedi.
Saliha ablam dedi ki prenseslerin okumasına hiç lüzum yokmuş.
Abdülhamit.
Ablan öyle demek istememiştir aslanım. Kendisi de gayet iyi bilir ki en çok da prenseslerin okuması icap eder. Öyle değil mi Saliha?
Tabii babacığım.
Anlaşıldı. Bu işe bir hal çaresi bulmak lazım. Yakup Ağa iyi bir muallim. Lakin yaşı artık iyice kemale erdi.
Hakkaniniz var hünkârım.
Çocukların iyi bir Frenkçe muallimine ihtiyaçları var. Gençten birine. Yakup Ağa'nın vaziyeti ortada.
İbrahim Ağa münasiptir zannımca. Hem lisana pek hakim hem de disiplinlidir.
Hayrettin Ağa, ben sana genç derim, sen bana İbrahim Ağa dersin. Şöyle genç, dirayetli, aynı zamanda ıslahata açık biri.
Anna Vasilyeva.
Buyurun benim.
Sultan Mahmud Han Hazretleri sizi huzurda bekler.